Şu durumda bazı boşanmalar artacak büyük ihtimal buradan sonra. Çünkü böyle kırılgan aileler var, böyle hep erteleyerek birçok şeyi e, sorunu e, aileler var. Bu aileler ne yapacaklar? Böyle durumlarda eğer akıllıca çözüm üretemezlerse inceldiği yerden kopacak. Ama akıllıca çözüm üretirlerse ne olacak? Negatif iletişimi pozitif iletişime çevirecekler. Yani e, mesela Nebraska Üniversitesi'nin A B D'de yaptığı bir çalışma var. Mutlu ailelerde üç özellik tespit edilmiş bak. Biri birlikte zaman, birlikte zaman geçirmek birincisi. Şu anda onun için bir fırsat oluştu. İkincisi takdir, övgü, onay sözleri. Yani pozitif iletişim.
Evet.
Yani birbirinin ya ne güzel yemek ne güzel olmuş, eline sağlık, öbürü iyi ki varsın diyebilecek, yani ö, ö, takdir edecek, övecek ö, özelliklerini arayıp bulmak eşinin. Yani hatalarını düzeltmek değil de ne oluyor? Kadın erkek ilişkisi ego savaşlarına dönecek. Rekabetçi ilişki olmamalı. Tamamlayıcı ilişki olmalı. Yani birbirlerini tamamlayan, birbirinin eksiğini tamamlayan, hayata e, birlikte bakabilen ve bunu da çocuklara da örnek olabilecek bir ilişki. Bu olursa ailede ailede sıcak bir atmosfer olur, güven alanı oluşur aile. Yani ailenin güven alanı oluşması için bu müthiş bir fırsat. Ve üçüncü bir özellik bu Nebraska Üniversitesi'nde tespit edilmiş mutlu ailelerde birlikte kiliseye giden aileler olduğu görülmüş. Yani yaşam felsefesi benzer, kültürel olarak birbirlerine ne kadar yakınsa aileler o derece birbirlerine daha iyi uyum sağlıyorlar.
Hı hı.
Bu nedenle böyle dönemlerde e, ailelerde böyle konferans, vaaz verir gibi konuşmak yerine soru sordurtan konularla konuşabilmek, sohbet açabilmek. Yani bütün oturup da bakıyorsunuz hep aynı uzmanlar benzer şeyleri farklı cümlelerle söyleyip duruyorlar. Yani bir, çok bir katkı sağlamıyor. Yani bir insan da altmış dakikanın elli dakikası aynı konu düşünüyorsa artık koronafobi olmuş demektir o kişi. O kişi ne oluyor? Korkuyla yaşıyor ve yani ikincil bir hastalık ortaya çıkacak. Yani bu krizden sonra ruh sağlığı bozuk insanlarla uğraşmak zorunda kalacağız. Yani bunun için böyle durumlarda muhakkak yani bu krizde aile içi bağları nasıl kuvvetlendiririm? Bu çocuklarımla mecburen bir aradayken çocuklarımla eksikleri nasıl tamamlarım? Onlarla nasıl böyle sıcak bir ilişki kurabilirim diye bahaneler arasın anneler, babalar. Bu bir fırsattır bu nedenle. Bunu düşünebiliriz.
Evet.
Küçük çocuklarla oynayabilirler. Yani birlikte e, e, birçok şeyler yapabilirler ama şunu söylüyorum, böyle yani hiçbir şey öğretmeyen filmler vardır. Onlarla harcanacak zamana yazık.
Bir şey öğretmeyen. Hani keçi boynuzu vardır Anadolu'da. Çiğnersin, çiğnersin. Bir, bir sürü çenen yorulur ama azıcık bir şey çıkar, bir tat çıkar. Yani bu filmler de böyledir. Yani bir şey, e, bu, bazı kitaplar böyledir. Bir şey öğretmez, sadece o anlık unutturur her şeyi. Yani bu nedenle böyle durumlarda biz ya çocuğumun geleceğine yatırım olarak ne yapabilirim?
Evet.
Ailemin daha iyiliği için neler yapabilirim sorularını sorarak herkes kendi ailesi için bir çözümler üretsin, ailesi için adımlar atsın diyebiliriz.
Evet. Peki.